Evet dostlarım, bugün yüz x ön satış projesinden bahsedeceğim. Manta'dan bahsedeceğim. F T T'den bahsedeceğim. Öncelikle Pengus hakkında üç dört yorum geldi. beş altı kişi benden geride kalmış. Hiçbir haber yok, işte paylaşım yok arkadaşlar. Şu an para toplama aşamasındalardır büyük ihtimal. Listelendiğinde şu an bence herkesin almaması daha uygundur. Herkesin bilmemesi. Yani bırakın az paylaşım yapsınlar. Çünkü listelendiğinde çok büyük satış baskısıyla karşılaşmaz. Bu da sizi daha çok karlı kılar. Söylüyorum, Manta'da ve Pengus'ta buna karşılaşıyorum. Her zaman dört dolar bekleyişimiz Manta'da devam ediyor. F T T'de de aynı şekilde. Lütfen sonuna kadar izleyin. Şimdi geliyorum, bakın üç buçuk dolarlardan almış. Büyük ihtimal baş, Binance dışında bir borsadan almış üç buçuk dolardan. Benim aldırdığım iki buçuk dolardan almamış, video izlemiş üç buçuk dolardan almış. Bakın arkadaşlar, Bonk Coin'de de bunu yaşadım. Bonk'ta da hala müthiş karlılıklarımız devam ediyor. Ya Bonk'u daha Türkiye'de bir kişi bilmiyor. Ben yirmi tane video attım. Yazın kanala bakın. Yorumları okuyun sonra. Var ya, bir lanet okuyorlar. Bonk'ta param battı. elli dolarım gitti, yüz dolarım. O yüz dolarlar yirmi bin dolara çıktı. otuz bin dolara çıktı arkadaşlar. Ekleme yapanlar milyon dolar üstünde oynuyor şu an. Bakın söylüyorum. Bu iş böyledir. Ben şu an hala Manta'da içim rahat. Alış noktamızda yüz yirmi üstünde. A L T iki x'lere yakın bir yerde. Açık açık söylüyorum. Ayağımızın takıldığı günler oluyor ama bunu çıkartmasını da biliyoruz. Pengus ön satışı da devam ediyor. Yorumlarda bir yerde bırakırım borsa linklerimle. Katılmak isterseniz katılabilirsiniz. Uzun vadeli oynamıyorsanız günlük al satlar size uygun değil. Bakın dün F T T'ye geçtik. F T T'de söylüyorum, deli gibi para girişleri oluyor. Borsa Mart ayına giriyoruz ve açılmaya çok yakın. Bakın dikkatinizi çekiyorum, açılmaya çok yakın. Burada her an bir haber çıkabilir ve şu an gerçekten güzel bir destek noktasında çizdiğim grafik devam ediyor. F T T'de yakın zamanda çok büyük karlılıklar göreceğimizi düşünüyorum. Bu sefer hedefimiz beş on dolar değil, piyasayla beraber yirmi beş otuz dolar civarları olacak. Artık yeni bir manipülasyonda eski para girişleri değil, çok büyük para girişleri olacak dostlar. Bunu söylüyorum. Lütfen kendinize çeki düzen verin. Kripto böyle bir yer değil. Manta'yı üç buçuk do-, dolardan alan arkadaşlara da Allah sabır versin diyorum. Nasıl becerdiniz? Ya da nasıl bir kafanız var? Allah sabır versin diliyorum. Lütfen videolarda işaret ettiğim noktalara göre alım yapın. Kaçtıysa yeni coinleri zaten söylüyorum. A L T'yi kaçıranlara mantayı zorla aldırttırdım. Şu an hala kardayız. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Pengus ön satışına da katılmayı unutmayın.